Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir etkinlikten merhaba. Bakın biz ne yaptık? Arkadaşlar, görsel algımızı yükseltmek için yeni bir oyun. Hayır hayır, ağzına koyma Mert Celal, ama ağzımıza koymuyoruz. Arkadaşlar şimdi Mert Celal bunları renklerine göre eşleştirecek. Ben bakın şurada pofuduk toplar. Şöyle yapıştırmış olduğumuz pofuduk topları şöyle şurayı da ayarladık. Mert Celal bu renkleri karşılıklı ayarlayacak ve yerleştirecek. Mert Celal, bana yeşil rengi gösterebilir misin?
Yes.
Yeşil rengi gösterebilir misin bana?
Kırmızı buraya geliyor.
Ama ben yeşil dedim. Tamam, kırmızı olsun.
Hayır.
Peki siyah renk hangisi? Siyah.
Yeşil olsun yeşil.
Tamam, yeşil. Evet arkadaşlar, yeşil de yerleştirdik.
Ama gidiyorsunuz.
Mert Celal bana koyu mavi. Arkadaşlar tonusumuzu aldık. Mert Celal tonusuz oynamak istemiyormuş. Mert Celal, bana siyah rengi gösterir misin?
Oy.
Aferin.
Oh.
Şimdi peki bana açık mavi gösterir misin? Açık mavi mi o? Emin misin?
Evet, eminim.
Hayır, o açık mavi değil. O açık mavi değil. Bak bakalım burada hangisi açık mavi?
Açık mavi bu.
Evet. Açık mavi yerleştir bakalım.
Neyse. Oy, boyun yetişiyor.
Dur. Tamam.
Çevirir mi biraz?
Tabii ki tabii ki çevir. Aferin oğluma. Şimdi mavi. Evet. Pembe renk hangisi anneciğim? Pembe renk.
Şöyle çevireyim.
Tabii ki pembe. Pembeyi alıyoruz şimdi. Aferin oğluma. Pembeyi de yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle çevirelim mi anneciğim şu çizgiye doğru? Açık pembe hangisi anneciğim? Açık pembe hangisi?
Açık pembe burada.
Bak bakalım. Hayır hayır, orada mı acaba? Bak iyice bak. Burada hangisi açık pembe?
Açık pembe buraya geliyor.
Aferin, doğru bildik. Şimdi şöyle düzeltelim arkadaşlar, düzeltemedi. Kahverengi nerede anneciğim? Kahverengi, kahve. Şöyle çevir, çevir.
Ne bileyim.
Aferin sana. Peki koyu mavi hangisi?
Koyu mavi.
Evet arkadaşlar, bakın Mert Celal hepsini yaptı. Şu kırmızı yamulmuş yalnız. Bakar mısınız? Mert Celal hepsini ayarladı. Aferin sana.
Alkış.
Alkış. Tebrik ederim Mert Celal'e. Bakın arkadaşlar, sizler de yapabilirsiniz. Oldukça basit ve eğlenceli. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz diyecek misin arkadaşlarına?
Eğlendi miyim? Eğlendi miyim anne?
Eğlendin mi sen?
Evet.
Sevdin mi?
Evet, sevdim onu. Evet, sevdim.
Aferin oğluma. Önemli olan zaten seni sevmen, eğlenmen. Arkadaşlarına hoşça kal diyecek misin peki?
Hoşça kal.
Görüşürüz arkadaşlar.